Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün şimdi tuvalet alt Türkçe izliyoruz. Bakalım nasıl olacak. Evet arkadaşlar, ilk başta şimdi tuvalet elli altı yazılı izliyoruz. Allah Allah diyor. Oğlum ne yapacağız? Bakın ne hayvan gibi kaç. Geliyor. Aga kaç. Sıçtınız oğlum bu sefer. Vaa hayvanız. Ağzı. Ne diyor lan bunlar? Acımadı ki. Şimdi sıra bende. Ez. Artık ölün lan. Bu gelmişti artık. Sağ selam. Geberin ulan. Asıl sen geber. Nah geberirsin. Kaçın. Sen kimsin lan seni? Sesim kısık bu arada arkadaşlar, haberiniz olsun. Arkadan da alacağım. Ağrı. Arkacı şerefsiz beni öyle öldüremez. Çok iyi ses. Kim attı lan onu? Ben. Ama öyle ölmem. Çok iyi lan. S. Like. Bay bay, ben gidiyorum. Gitti. Like. Kral kral falan diyorlar. Sevdim. Şimdi olsun bölüm. Kalitesi lan bu.